Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bu videomuzda da sparring günümüz var. Arkada görüyor musunuz bilmiyorum. Çatır çutur sparring yapıyorlar. Şimdi birazdan biz de başlayacağız. Kimle yapacağız? İlk sparringimizi burada Ali ile yapacağız. Biraz moral yaptık, biraz önce ısındık. Şimdi sparringlere geçeceğiz. Var mı Ali söylemek istediğin?
Yok hocam.
Ali de kilo olarak ağır bir sporcumuz. Maç dönemlerinde çok sert vuruyor bana, ben vurmuyorum ona. Şimdi benim maç dönemim. Bakalım şimdi vursun istediği kadar.
Sırrı abi siz kulağıma vurdunuz ya, artık ben hiçbir şey işitmiyorum. Zaten en son hatırladığım şey galiba ben Umre'ye
Arkadaşlar 3 sparring yaptık bir Ali ile, bir Zişan'la, bir Nuray'la. Nuray'la çok kısa sürdü ya ama şimdi yanımızda Umut Koçer var. Evet Umut. Bayağıdır yapmıyorduk seninle sparring.
Evet hocam, özledik ya. Ne zamandan beri sparring yapmıyorduk.
Özledin mi? Şimdi arkadaşlar ben önce insanlara çok yumruk yedim. Tabii kafamı açtım bilerek. Çenem ağrıyor biraz ama hoşuma da gitmiyor değil. Tel taktırdığım için şöyle göstereyim. Tellerden beri yumruk yemiyordum. İyi geldi. Şimdi Umut'la bakalım devam edelim, ne yapacağız bakalım görelim.
Arkadaşlar şimdi yanımızda elmas kızımız, Türkiye şampiyonumuz Naz var. Onunla da bayağıdır sparring yapmıyorduk uzun zaman sonra. Dediğim gibi hep tel var ya, tel. Tellerden beri yapmadım. Aslında bu da risk arkadaşlar, yapmamam lazım ama ne yapayım, seviyorum işte bu sporu. Evet, Naz'a alalım hemen. Çok mutlusun galiba dayak yediğin için. Ben doydum biraz önce, hoca yapsam deyip duruyordu. Diyordum hoca yapsam diyordum. Lan ne alakası var ya siz? Yok zaten çok vurmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Neyse izleyin bakalım nasıl yapacağım görelim.
Evet arkadaşlar, sparring günümüzü bitirdik. İyisiyle kötüsüyle. Daha vaktimiz olsaydı daha fazla yapsaydık. İşte ben böyle çok süreye takılmıyorum sparringlerde. Kendim yaptığımda özellikle. İyi gidiyorsa, gücüm kondisyonumda varsa çok süreye takılmadan gidebildiğim kadar gidiyorum arkadaşlar. Yani öyle 3 dakika, 5 dakika, 2 dakika yapmıyorum kendim yaparken özellikle. Biraz böyle çünkü anı yakalamayı seviyorum. Bir şeyler daha çıkacağına inanıyorum falan böyle. Bir de kendim yaptırdığım için de uzatıyorum. Genelde sporcularıma yaptırırken de aslında öyle oluyor. Çok çok nadir böyle hani böyle bir kondisyon vesaire hedeflersek müsabaka yönelik oralarda böyle bir dakikaya yönelik çalışıyorum. Onun dışında bu şekilde oluyor. Neyse çok konuştum ya. Biz bitirdik arkadaşlar antrenmanımızı. Şimdi minik grubumuz gelecek birazdan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benim performansımı nasıl buldunuz? Uzun zamandır yapmıyordum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olun. Videoya da like atın. Yorumda bırakın. Seviniriz. Bay bay.